Önemli bir hukukçu, e, hukuk konusunda bilgileriyle, tecrübesiyle ekranlardan izlediğimiz Sayın Ersan Şen. Hocam iyi sabahlar diliyorum.
İyi sabahlar, iyi yayınlar, herkese selam, sevgi ve saygılar Tahir Bey. Buyurun.
Nasılsınız hocam? Günaydınlar.
İyiyim, iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz hocam. Ee, bizler de iyiyiz. İşte Afganistan gündemde. Ee, birkaç evet. sorum olacaktı. Birazdan Doğu Perinçek'in açıklamalarını da merak ediyorum. Neler söyleyeceksiniz? Ee, bombaların patladığı Afganistan'da e, bizi ne bekliyor? Ee, ve bizim toplumda da bir mülteci karşıtlığı var. Ee, nereye gidecek bu iş? Yani toplum bölündü. Mültecileri istemeyen kitleler çoğunlukta Afganlıları. Ee, ya kardeşim gelsinler ne zararları olacak diyen de ufak bir kitle var. Ee, yorum sizde efendim.
Şimdi tabii Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti ulus devlet e, ruhuyla, anlayışıyla kurulmuş bir memleket.
Biraz ses açın arkadaşlar.
Dolayısıyla e, Türk vatandaşlığı üzerinden tanımlaması, bağlılık tanımlaması Anayasanın altmış altıncı maddesinde yazılı bir hukuk devleti olarak e, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinden itibaren kurulmuş bir ülkeden söz ediyorsunuz. Şu anda bizim e, iki bin on dört yılının on bir Nisan'ında yürürlüğe giren Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunumuz var. altı bin dört yüz elli sekiz sayılı Tahir Bey. E, neticede hiçbir memleket dünyada bu tanımlamayı yaptıktan sonra e, her gelen yabancıyı kabul etmez. Yabancıyı kabul etmenin koşulları vardır bir ülkeye. Örneğin turist pasaportu varsa girebilir, oturma ve çalışma izni varsa girebilir, diplomatik misyonlarda görevli ve bunların eş ve çocukları ise girebilir. Şurası önemli, sizin biraz önce sorduğunuz soruya cevap olsun diye ifade ediyorum. Avrupa ülkelerinden gelip mültecilik dediğimiz sığınma başvurusu, onun önü sığınmacılıktır, sonrası mülteciliktir. Bulunanlardan başvurusu kabul edilerek mülteci statüsünü alanlar ülkemizde rahatça dolaşabilirler. Bunun dışında kimler dolaşabilir? Bunu söylemeye e, gerek yok ama yine e, belirtmek anlamında ifade ediyorum. Türk vatandaşı olanlar, yani Türk vatandaşı olanların Türkiye Cumhuriyeti ile ilgili, ülkesiyle ilgili seyahat ve yerleşme özgürlüğü vardır.
Evet.
Anayasanın güvencesi altındadır. Buradan şuraya gideceğim. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde resmi makamların bize naklettiği üç yüz bin Afganistan'dan gelen, üç bin altı yüz yani üç milyon altı yüz e, doğru ifadeyle Suriye'den gelenler olduğu belirtiliyor. Suriye'den gelenler ile Afganistan'dan gelenleri birbirinden ayıracağız. Başka memleketlere girmiyorum. İki sembol ülke öne çıktığı için. Suriye'den gelenler Tahir Bey şöyle önem arz ediyor. Bunları biz iki bin on iki yılının sonunda iki bin on üç yılından itibaren Geçici koruma altında gelenler olarak aldık. Niye? Çünkü Suriye ile dokuz yüz on bir kilometre sınırımız olduğu için kitlesel akınla karşı karşıya kaldığımızdan o dönemde benim fikrim farklıydı. Suriye'nin iç işlerine müdahale etmeden oranın üniter yapısıyla siyasi birliğinin Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliği, toprak bütünlüğü için çok önemli olduğunu, bunun üzerinde durmamız gerektiğini ifade ettim. Ama e, maalesef e, Afganistan'da Rus işgalinden itibaren vekalet savaşlarını çok seven Amerika Birleşik Devletleri'nin e, özellikle Irak ve Suriye üzerinde projelerinde kullandığı ve IŞİD olarak tanımladığımız e, bu unsuru kullanmak suretiyle ardından sözde onlara yardım etmek bahanesiyle işte Ayn el Arap denilen e, ve Kobani olarak da adlandırılan bölgeyi e, o topraklarda yaşayan, o toprakların sahipleri olan Suriyelileri yurtsuzlaştırmak suretiyle Türkiye Cumhuriyeti'ne ittiler. Biz de insani, vicdani sebeplerle geçici koruma, çünkü birinci ülke olduğumuzda almak durumunda kaldık.
Evet.
Şuraya gelmek istiyorum. Suriyelilerle ilgili toplumun şu anda beklentisi, buna iktisadi kaygılar diyebilirsiniz, güvenlik.
Peki hocam bir özür diliyorum.
Evet, buyurun.
Şimdi bir yakınım bana dedi ki, yani bir hoca, bir profesör dedi ki Ersan Bey'e şunu bir söyleyebilir misin dedi. Yani gayet güzel bir medeni bir soru sordu. Şimdi e, kontrollü e, ve nitelikli göç, göçe evet diyorum dedi. İstilaya hayır diyorum dedi. Ee, Yunanistan bin dokuz yüz yirmili yıllarda dedi, Yunanistan'la nüfusumuz neredeyse aynıydı dedi. Türkiye Cumhuriyeti işte tek nedeni şu hale gelmesi nedeni göç almasıdır dedi. Ne söyleyecek dedi. Merak ettim hocam.
Şu anda, şu anda şöyle söyleyeyim. Bir defa Türkiye Cumhuriyeti geçmiş tarihimize baktığımız zaman biz mülteciliği Avrupa coğrafyasından kabul ediyoruz. Bu Azerbaycan ve Kosova'dan gelenler, Azerbaycan'dan geliş olmadan Avrupa Konseyi üyesi olduğu için e, Uluslararası Cenevre Konvansiyonu'na koyduğumuz coğrafi sınırlama şartı nedeniyle mültecilik dediğimiz bugün yanlış kullanılan bu kavram zaten Afganistan'dan ve Suriye'den gelenler için kullanılamaz. Biz geçmiş tarihimizde buna siz e, Yunanistan ile Türkiye Cumhuriyeti arasında yaşananlar, daha sonra Kosova'dan gelenler, nitekim Rus işgalinde Afganistan'dan gelenler, nitekim istisnai olarak bin dokuz yüz doksan altı yılında Irak'tan getirdiğimiz gelen Türkmenleri kucaklayıp onlara oturma, çalışma ve devamında vatandaşlık imkanlarının, haklarının tanınmasında Türkiye Cumhuriyeti'nin isteği çerçevesinde oldu ve kalıcılık politikası izlendi onlarda. Kalıcılık politikasının izlenmediği yegane yer kitlesel akın olarak adlandırılan ve uluslararası hukukta geçici koruma adı üzerinde misafirlik kavramı üzerine oturtulup iki bin on iki yılının sonundan itibaren gelen Suriyelilerin aradan geçen sekiz ve dokuz yıl sonrasında e, Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin bu konuda net politikasını sadece kendisine bağlı sebeplerden değil, özellikle yabancı güçler ve emperyalizm olarak adlandırdığımız memleketlerin orada demografik yapıyı ve Suriye Arap Cumhuriyeti'ni parçalama, üniter yapısını ortadan kaldırıp siyasi birliğini bozma çerçevesinde yaptıkları çalışmalarla elbette bizim o kıymetli arkadaşımıza vereceğimiz cevap şu: Türkiye Cumhuriyeti'nin izniyle, yani e, içte egemen dışa bağımsız olan bir memleketin bir başka memleketin dayatmasıyla, bir uluslararası örgütün dayatmasıyla hareket edemeyecek bir hukuk devletinin, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin isteği dahilinde, zaten Türk milletinde bilmek istediği şu, e, neticede bu konuda Türkiye Cumhuriyeti'nin politikası nedir? Geçici koruma kavramının gereğini daha önce Avrupa memleketleri Kosova'da izlediği politika gibi iade etmek, güvenli bölgelere, yani yurtsuzlaştırıldıkları yerlere, ana vatanlarına döndürüp böylece Türkiye Cumhuriyeti'ni ve bu gelen Suriyelileri de vatanlarına göndermek suretiyle o uluslararası hukukta ve iç hukukta bize, size, hepimize kıymetli izleyenlere, dinleyenlere karşı verdiği taahhüdünü Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin yerine getirmesini bu millet, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan Türk halkı, Türkiye halkı istiyor.
Evet. Evet.
Şimdi Afganistan'dan gelenler ise karmaşık gibi gözükse de çok farklı bir e, fotoğrafı ortaya koyuyor bize. Suriye'den gelen, Suriye'den gelenler ile Afganistan'dan gelenlerin geliş siyasi sebeplerinde benzerlik var.
Nedir mesele o fotoğraf?
Niye? Bunu zaten milletimiz çok iyi anlamalı. Suriye'den gelenler de sürüldüler. Modern soykırıma tabi tutuldular. Orada büyük bir proje, büyük bir plan, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin deyiminin yerindeyse başını belaya sokacak şekilde hala başını Amerika Birleşik Devletleri'nin çektiği Büyük Kenan ülkesi adı altında İsrail'in arkasından desteklediği orada bir uydu garnizon devlet kurulması sevdasındalar hala. Ve bu amaçlarından biz onları vazgeçirmek için bütün çabayı göstermek durumundayız. Burada aramızda zaten hiçbir tartışma yok. Yani Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti'ni oluşturan unsurların, vatandaşların, insanların bu ortak temennisi. Neden? Çünkü dokuz yüz on bir kilometre sizin kara sınırınızın olduğu bu memleketle, o memleketin parçalanmış yapısıyla baş edebilmeniz, başka memleketlerin kontrolünde bulunan uydu ve garnizon devletle karşı karşıya kalmanız Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği açısından ciddi bir tehdit. Bu anlamda Afganistan ile benzerlik şöyle var.
Evet.
Vekalet savaşlarını şu anda bugün burada Büyük Orta Doğu Projesi'yle devam eden emperyal anlayış orada da Büyük Asya Projesi'yle kanaatimce ortaya koydu. Şimdi bunun hukuki kısmına gelip siyasi kısmını sondan bağlayacağım. Afganistan'dan gelenlerin Türkiye Cumhuriyeti'ne alınmaları konusunda Türkiye Cumhuriyeti'ni iç hukukta ve uluslararası hukukta mecbur eden hiçbir hüküm yok. Bu yalan. Yani şu söyleniyor. Efendim diyor, kapıya gelmiş, sınıra dayanmış, içeriye geçmiş, gelmiş bulunan biz bu Afganistan'dan gelenleri ne yapacağız? Şimdi bir defa sahibi bunlar kim? Bunlar nereden geliyorlar? Maksatları ne? Sadece Taliban'a asker olmamak için kaçanlar mı? Yoksa on dört Haziran iki bin yirmi bir NATO toplantısından sonra e, o görüşmelerin çerçevesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin inisiyatif almak suretiyle gönderdiği kendisine yakın ama içinde başka unsurların bulabileceği hiçbir memleketin, örnek vereyim, coğrafyası çok geniş, Rusya Federasyonu, Çin Halk Cumhuriyeti, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada'nın, Avustralya'nın bu tür bugüne kadar akıl tutulması e, bilinmeyen, e, düzensiz, kontrolsüz göçü kabul etmesi, izni, bilgisi, kontrolü dışında e, alabilmesi mümkün değil.
Evet.
Niye? Bu sizin için bir defa iç güvenlik sorunu.
Evet.
Ben şunu söyleyerek, şunu söylemek istiyorum.
Hocam e,
Bir cümle lütfen söylememe müsaade.
lütfen. Tabii tabii tabii.
Bize akıl verenler, Birleşmiş Milletler, efendim Mülteciler Yüksek Komiserliği'nden, başka memleketlerden şunu çok iyi biliyorlar. Türkiye Cumhuriyeti, dikkat ederseniz Orta Doğu'ya, Asya'ya ve Avrupa'ya açılan bir köprü, bir geçiş yolu. Ama Avrupa özellikle Türkiye Cumhuriyeti'ni bir kendisinin göç deposu, ileri karakolu zannettiği için bugün İngiltere'den de gelip muhalefetle iktidarı karşı karşıya bırakan o çatlak sesleri de birlikte değerlendirdiğinizde burayı kendilerine göre bir ön sınır olarak kabul etmektedirler. Bizim bir defa yapmamız gereken şu, bizi seyreden kıymetli dinleyen izleyicilerimize söylüyorum.
Tabii lütfen.
Bizim Avrupa Birliği ile geri kabul sözleşmesini, yani o vize muafiyetini yerine getirmeyen, o sözleşmeyle verilen hiçbir sözü yerine getirmeyen bu geri kabul sözleşmesini derhal kaldırmamız lazım. Bu bir.
Evet.
İkincisi ise bizim mutlaka bu insanların, Afganistan'dan gelenlerin, Suriye ile alakası olmayan bu insanları elbette topraklarında tutmak için oradaki siyasete belki e, Türkiye Cumhuriyeti'nde etkilediği için müdahil olabilirsiniz. Ama İran İslam Cumhuriyeti ile bu sorunu çözmemiz, e, sözleşmemi yapmamız, duvar mı çekmemiz, güvenliği tesis etmemiz. Çünkü buradan gelenlerde birinci ülke Türkiye Cumhuriyeti değil, Suriye'den gelenler gibi. Birinci ülke burada dikkat ederseniz İran İslam Cumhuriyeti. Ve bugün e, Taliban'dan kaçanları veyahut da işte farklı kimlikleri olan bugün IŞİD e, Horasan ekibi olarak, grubu olarak ortaya çıkan, esasında bizim bildiğimiz oradaki güç kavgası sonrasında ortaya çıkan ve kimler tarafından kullanıldığı bilinmeyen bu tür unsurların Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk topraklarına ulaşması Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti bakımından ciddi bir iç güvenlik sorunudur.
Evet.
Çünkü hiçbir memlekette şöyle bir e, şey olamaz kavram. Evet, kayıt dışı, e, şunu söyleyeyim sahibi, kayıt dışı kayıt içi.
Peki Sayın...
Ya böyle bir kavram olabilir mi? İşte kayıtlı olan şu kadar yabancı var, kayıt dışı olan bu. Kayıt dışı olan kim? Siz bugün e, yüz kişiyle, bin kişiyle, e, iki bin kişiyle bir memleketi, bir ili, bir şehri karıştırabilirsiniz. Güvenliğini, barışını e, tehdit edebilirsiniz. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin e, Afganistan ile ilgili olan sorunu elbette düzensiz, kontrolsüz göçün ne yapılıp edilip önlenmesidir. Çünkü İran bu konuda e, çok net bir e, tavır ortaya koyuyor. Yapmadık etmedik diyor ama oradan deyim yerindeyse Türkiye Cumhuriyeti'ne gider bu yollar diyerek o insanların, Afganistan'dan gelenlerin, ki o insanların etrafında bulunan e, efendim şu anda Pakistan, İran, Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan, Çin kabul etmemektedir. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kimsenin efendim işte gelip geçebileceği, siyasilerin de söylediği gibi iktidarda olanların efendim işte burayı yol geçen hanı zannettikleri, diledikleri gibi kullanabileceği, kamp veya barınma merkezleri kurabileceği bir memleket olarak kabul etmek e, doğru değildir.
Evet.
Bu sadece iktisadi sorunları öne çıkmış Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan Türk milletinin e, sorunu olmaktan öte e, Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği, güvenliği bakımından e, bir defa e, devlet olmanın bir gereği olarak milletine verdiğin o toplumsal mutabakatla can ve mal güvenliği sözünün yerine getirilmesi anlamında Türkiye Cumhuriyeti'nin Afganistan'dan çıkan sorunun umarım halledilir.
Evet. Evet.
Umarım oradaki insanlar korunur.
Doğu Perinçek'in yazısını koyun ekrana.
E, bu bir insani yaklaşım ama Türkiye Cumhuriyeti devleti öncelikle Türk milletine, Türk vatandaşlarına verdiği söz gereği e, o iç güvenliği sağlamak zorundadır.
Evet. Ersan Hocam, Er, Ersan Hocam, Ersan Hocam, Doğu Perinçek'in açıklamaları var. Ee, eşek gibi tanıyacaksınız diyor. Yani tüm dünyaya sesleniyor. Ee, ben de sabah yayında söyledim. Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadelesiyle maalesef Taliban'ı yan yana getirenler var bu ülkede ve ben buna çok üzülüyorum. Ne diyorsunuz?
Evet.
Eşek gibi tanıyacaksınız lafına.
Şimdi o tanıma sözünden önce bizim Kurtuluş Savaşımız ile özdeşleştirme yönünde bazı açıklamalar, ben onları tarihsiz açıklamalar olarak e, dikkat alıyorum. Bu, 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 bu yerde eğer siz e, Taliban ile e, Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği güçler arasındaki savaşa veya kavgaya baktığınızda Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna dayanak olan Kurtuluş Savaşı'na baktığınızda sadece şekli isim olarak ona Kurtuluş Savaşı demenin dışında hiçbir benzerliğin olmadığını göreceksiniz. Neden göreceksiniz? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde e, savaşı veren yedi düvele karşı deyim yerindeyse savaşan güçler, Kuvvay-ı Milliye ruhuyla oluşan bu güçlerde başka memleketin efendim işte Amerika Birleşik Devletleri'nin vekalet savaşlarıyla oluşturulan güçleri görmezsiniz.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarında gerçekten e, Birinci Dünya Savaşı'nı kaybedip Mondros Hareketi ve sonrasında sizin de çok iyi bildiğiniz sözde Sevr Barış Antlaşması'na mahkum edilen bir memleketi o dönemde Çanakkale sonrasında verilen tüm e, savaşlar sonrasında yirmi bin silahlı unsurla, askerle efendim önce on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Samsun çıkışından sonra gelirsiniz bu tarafa Amasya'sıyla, efendim işte Erzurum'uyla, Sivas'ıyla, daha sonra Ankara'sıyla, kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi'yle, misak-ı milli anlayışıyla tüm deyim yerindeyse yedi düvele karşı verilen bir Kurtuluş Savaşı'ndan bahsediyorsunuz ki Kurtuluş Savaşı'ndan sonra, kazanılmasından sonra Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yaşayan bu ülkenin insanları, o dönemde uçak yoktu, gemilere binerek bu ülkeden kaçmadılar, terk etmediler. Yani bugün Kabil Havalimanı'ndan e, o toprakları terk etmeye gayret eden Afganistan vatandaşları gibi bir durum yaşanmadı. Biz karanlıktan aydınlığa doğru gittik.
Evet.
Dolayısıyla e, çıkışı, devamı ve sonuçları itibariyle Türkiye Cumhuriyeti'nin Kurtuluş Savaşı ile e, bizim e, Afganistan'da Taliban denilen anlayışı gibi bu anlayışla bizim ilgimiz de yoktur, alakamız da yoktur, benzerliğimiz de yoktur. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi ve Cumhuriyet'in nitelikleriyle de hiçbir uyuşması yoktur. Dolayısıyla bu birinci cevap sonrasında bu tanıma meselesine gelelim. E, buna da hukuki bir kısa açıklama yapmak istiyorum müsaade ederseniz Tahir Bey. O da şudur. E, burada siz e, bir devletleşme yoluna girebilirsiniz. Dünyada bu tip e, çalışmalar olur. E, buradan Afganistan denilen e, bu coğrafyaya baktığınızda maalesef Afganistan yalnızca hukuki olarak var olduğu kabul edilen bir coğrafya. Hiçbir zaman millet olamadı, millet olamadığı için doğru dürüst ordusu olamadı ve dolayısıyla devlet olamadı. Ama şeklen bir devlet var mı? Var. E, geçmiş tarihlerine baktığınızda efendim işte e, krallıklar, emirlikler, farklı değişimler, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin müdahalesi, ardından Amerika Birleşik Devletleri, her neyse şuraya gelmek istiyorum. Eğer Afganistan denilen coğrafyada halen bir devlet varsa, ki orada gözüken o ki sadece hükümet değil, iktidar değil, rejim değişikliği de yaşanacak. Burada bir iç savaş çıkmazsa, burada kontrol sağlanırsa önce de facto dediğimiz fiili durum oluşturulur. Şu anda bu fiili durum Birleşmiş Milletler'de Afganistan'ın büyükelçisinde değişim yaşanmadıysa, ben hukuki konuşuyorum, e, bu fiili durum çevre memleketlerce ve Birleşmiş Milletleri oluşturan, genel kurulu oluşturan devletlerce de facto olarak önce, ardından da de jure yani hukuki olarak tanınma aşamasına geçmeden, geçemeden e, sizin hukuki olarak o dediğiniz biraz önce o kaba sözü ben tabii tekrar etmek istemiyorum. Tanınmadan bahsedebilmeniz mümkün değil. Orada öncelikle yerleşik bir e, iktidarın ve o iktidarın tatbik ettiği rejimin olması gerekir.
Perinçek'in görüntülerini verin.
Şu, şunu, şunu, şunu karıştırmayalım. O ülkede bulunan şu anda kaotik durumun, oradaki etkin hale gelen ki yakın zamanda Taliban ile e, kavgaya tutuşmuş IŞİD Horasan olarak bilinen e, ve e, işte radikal anlayışı, yönetim biçimlerini uygulamak isteyen Taliban'ın sadece Afganistan'da uygulamak istediği ama IŞİD Horasan'ın e, dünyayı hedef alarak, Avrupa'yı hedef alarak e, tatbik etmek ve getirmek istediği ve bu sırada uyguladığı e, hiçbir metot elbette hukuki, meşru, insani değil. Ama insan hak ve hürriyetlerinin ne kadar korunup kollandığıyla ilgili bir e, tespiti sonuçta bir devletin e, de facto ve de jure olarak tanınmasıyla e, biz aynı tutamayız. Yani o memlekette insan hak ve hürriyetlerinin, kadın haklarının göz ardı edilmesi, bunlar tabii hoş tespitler değil. O memleketin tanınmayacağı, uluslararası camiaya giremeyeceği anlamına girmez, gelmez ki Taliban da şu anda zaten IŞİD üzerinden kendisinin daha sempatik, daha e, uyumlu olduğu gibi bir anlayışı dışa vermek istiyor.
Evet.
Yani dolayısıyla o kaba sözdeki karşılık şu, e, eğer orada iktidar olabilirlerse, eğer orada bir iç savaş çıkmaz, yıkım devam etmezse e, bir meşruiyet kazanma ihtimalleri elbette gündeme gelebilecektir. E, tabii dünya e, bin dokuz yüz doksan altı ila iki bin bir yıllarında da Taliban yönetimiyle tanıştı. O dönemde bildiğim kadarıyla dört dünyada bulunan devlet kendilerini tanıdı. Bunun dışında tanınma imkanları olmadan iki bin bir yılının son aylarında müdahale gördüler ve ilginç bir husus söyleyeyim size. Vaktim varsa da bir cümle bunu ifade etmek istiyorum.
Evet. Hocam bir dakikamız kaldı. Evet.
Tamam, şunu söylemek istiyorum. on bir Eylül iki bin bir saldırılarından sonra sözde NATO ve Amerika Birleşik Devletleri'nin başını geçtiği, e, çektiği kuvvetler ki biz de destek kuvvet olarak katıldık. Buraya barış, demokrasi, insan hakları, hürriyetleri getireceklerdi. Yenilen Taliban'ın teslim olmasını dahi kabul etmediler. Ben buna inanmıyorum.
Oo.
Yani ben e, çünkü Taliban teslim olmak istedi. Buna rağmen işte El-Kaide, Usama Bin Laden üzerinden Amerika Birleşik Devletleri sözde intikam anlayışıyla devam etti. yirmi yıl burada kaldı. yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi tarihinde maalesef biz de dahil hiçbir NATO mensubu veto etmeksizin sözde bizim adımıza Afganistan İslam Cumhuriyeti'nden hiçbir temsilci almaksızın Katar'ın Doha kentinde bir e, barış anlaşması, geri çekilme anlaşması akdetmek yetkisini kendisinde buldular ki e, Amerika Birleşik Devletleri kanaatimce burada e, çekilme anlamında bir yenilgi olarak kabul ederseniz de hayır değil.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri burada planlarına yeni başlıyor. Yani siz veya bazı arkadaşları dinliyorum, işte bu bir bağımsızlıktır, bu bir efendim işte kurtuluş savaşıdır. Bunun böyle olmayacağını, olmadığını göreceksiniz. Umarım gelir huzur, barış ve mutluluk. Ama buradan biz kendimize şunu çıkaracağız.
Evet hocam.
Devlet olmak, devlet olarak kalmak, sosyal hukuk devleti olmak, bir hukuk devleti olmak e, çok önemlidir.
Evet hocam.
Devletin olmadığı bir yerde, yıkıldığı bir yerde, yıkılmaya yüz tuttuğu yerde e, insanların, vatandaşların ne hallere geldiğini görüyoruz. Bizim gidebilecek başka coğrafyamız olmayacak. Bizim coğrafyamız çünkü bu coğrafya, Türkiye Cumhuriyeti'nin coğrafyası, ülkesi. Bizim yapmamız gereken önce yöneticilerimizle, lütfen bunu söylemem lazım, bütün insanlarımızın, vatandaşlarımızdan önce Türkiye Cumhuriyeti, Türk milleti, Türk milleti değil, Türk milletinin öncesi, bugün yaşayanı ve sonrası. Yani şu anda Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, Türkiye halkına Türk milleti denir, Türk milletinin kendi güvenliğini, kendi barışını, kendi iktisadi meselelerini çözebilme hususunda önce kendi menfaatlerini koruyup kollama hususunda e, kararlarını alıp en iyi şekilde uygulaması lazım.
Evet hocam. Ersan hocam. Er, Ersan hocam.
Bizim hükümetten beklediğimiz de budur.
Ersan